İki aşı için de ihtiyacımız olan aşılar diye düşünüyorum. Çünkü saha bunu gerektiriyor. Artık e, demin de bahsettiğim gibi antibiyotiklerimiz çalışmaz hale geldiği için bir immün sistem, yani e, vücudun e, immün sisteme alıştırılması için bu aşıların gerekliliğine inanıyorum. Özellikle bu bölge e, besi bölgesi ve transfer çok oluyor. Ve ha, toplama hayvancılık olduğu için hastalıklarla mücadele antibiyotikler kısmında başarısızlığa uğramaya başladı.
Evet.
Aşının gelimiyle, yani gelmesiyle e, bizi biraz bir nebze rahatlatacağını düşünüyorum. Özellikle bu bölge e, besi bölgesi ve transfer çok oluyor. Ve ha, toplama hayvancılık olduğu için hastalıklarla mücadele antibiyotikler kısmında başarısızlığa uğramaya başladı.
Evet.
Aşının gelimiyle, yani gelmesiyle e, bizi biraz bir nebze rahatlatacağını düşünüyorum.